Bana bak, iç yoksa Malkoçoğlu kızar ha!
Meğer ne yiğidin tekine kefil olmuşum. Bre bizim oğlan bir kadeh içkiyle pıskırıp kaçarsa, er meydanında fareler gibi girecek deli karar. Ha! Bıçak atışındaki hünerin hoşuma gitti. Ama saygısızlığını beğenmedim.
Babasızlığın acısıyla, zalim bir ağanın kırbacı altında yetişen bir öksüzden saygı beklenemez. Bıçağı ustalığımı değil, kefili olduğunuz gencin fare gibi korkak olmadığını göstermek için attım. Hoş görün beyim.
Kaldır ellerini.
Yaşasın Malkoçoğlu! Yiğitsin Malkoçoğlu!
Yiğitlik bıçağı atanda değil, gözünü kırpmadan bıçağa karşı tutandadır.
Yiğitlik duranda değil, kartal bakışla durana cesaret verendedir beyim. Niçin böyle içiyor? Bir derdi olsa gerek.
Büyük adamın derdi büyük olur evlat. Akıl ermez ki.
Hiç sormadınız mı?
Ona sual edilmez. O diler çocuk olur, diler Azrail olur.
Emreder o. Vurun der vururuz. Ölün der ölürüz.
Dilerse affeder, dilerse mahveder.
Krallarla vuruşur, ordularla dövüşür.
Gider öksüz gibi atıyla konuşur.
İçelim be kara kız, içelim de efkârımız dağılsın. Bugün gene bir kara oldu yüreğim. Öksüz Polat içimde hisler uyandırdı. Sanki yirmi yıl önceye döndüm. Damarlarımdaki kan alevlendi, göğsüm başka çarptı. Neden bilmem, bir yakınlık duydum delikanlıya.
Akıncıları arıyorum. Akıncı Bey'in Malkoçoğlu'nu arıyorum.
Ne işin var Malkoçoğlu'yla?
Konuş bre! Vaktim dardır. Bildiğini tez söyle yoksa...
Ha? Şehzadem! Nedir bu haliniz?
Malkoçoğlu! Dostum! Dostum benim, kan kardeşim! Başım belada. Düşünemeyeceğin kadar dardayım. Kardeşim Sultan Beyazıt'ın üzerime gönderdiği Rüstem Paşa adamlarımı bozdu, darmadağın etti. Şimdi arkamda, buraya gelebilir.
Ha? Rüstem Bey yoldaşımızın gözü sizin mübarek başınızda mı sultanım?
Besbelli. Şu an kesilip kardeşim Beyazıt'a teslim edilmek istenen başım, hazineler değerindedir Malkoçoğlu. Avelonya'ya geçip Frank dostlarıma sığınmak için yardımını istiyorum. Senle kan kardeşi olurken, beni korumak için ettiğin yemini hatırlayıp sana koştum.
Malkoçoğlu birini korumak için yemin ettiyse, o kişi çok sevdiği Cem Sultan değil, herhangi biri dahi olsa, onu korumak için kalkan, dilediği yere varması için köprü olacaktır. Hele hana girip yorgunluk çıkaralım şehzadem.
Demek o Akıncı Bey'le yattın ha!
Sana ne?
Allah'ın cezası, sürtük! Yakında Hancı Igor'un kim olduğunu görüp anlayacaksın.
Anlaşılacak neyin var senin, kokmuş! İşe yaramaz çulsuzun tekisin.
Çulsuz mu? <laughs> Çulsuz Igor'un yakında dünyanın hazinelerine sahip olduğunu, krallar kadar zengin olduğunu gözlerinle göreceksin. Ha, arabalarımız, halayıklarımız olacak. O zaman kendin sırnaşacaksın bana.
Sen üşüttün galiba, aklını yitirmişsin, aklını!
Eh, aklım başımda, hem de o kadar akıllıyım ki!
Hadi be!
Ha, İçeride kim var biliyor musun? Ee, Cem Sultan. Kellesi hazineler değerinde olan kaçak şehzade. Bu işin üstesinden gelecek olan eşkıya Homolka'dır. Gaddar Homolka!
Eğlence bitti, uğraş başladı arkadaşlar. Kan kardeşimiz ve de yeminle bağlı olduğumuz Şehzade Cem Sultan dardadır. Şimdi atlar yemlensin, kılıçlar bilensin, gövdeler dinlensin. Küffar yakasında yolumuz uzun, uğraşımız çetin olacak. Hadi hayrola!
Hayır olmayacak Malkoçoğlu! Hayır olmayacak! İşte hayra yorulmaz bu uğraşın sonu. Şehzadem, af buyurun, sizi tutsak etmek zorundayım.
Beni bilir misin Rüstem Paşa?
Bilirim Malkoçoğlu.
Ya şehzademin yeminli kan kardeşim olduğunu?
Bilirim zahir.
Bilirsin de elinde kılıç ne güne şehzademi tutsak etmeye çalışırsın? Kellen vücuduna ağır mı gelir?
Ferman padişahımındır Malkoçoğlu. Şehzadeye ettiğin yemini hatırlarken, akıncı olurken ettiğin ocak yeminini neye unutursun? Dostluk mu, vatan mı?
Elbet önce vatan Rüstem kardeş. Ama ben akıncıyım, Malkoçoğluyum. Türk'üm. Eşiğime düşen başı kaldırarak onun derdini gidermek görevimdir. Bu bir şehzade değil, basit bir ırgat bile olsa.
Bizi dövüşmek zorunda bırakıyorsun Malkoçoğlu. O halde...
Kendine gel Rüstem. Kılıcımız Türk kanı, hele dost kanı, hele kardeş kanı akıtmaz. Aklını başına devşir. Ve de bizi padişaha asi yapma.
Rüstem bizi almak ister. Sen vermek istemezsin Malkoçoğlu. Ben de dostluğumuzu kötüye kullanarak seni asi yapmak istemem. Bırak gideyim kan kardeş.
Dek durun sipahiler! Rüstem, kardeşim, dostlukları yeminleri çiğneyeceğini sanmıyorum. Git şehzadem, yol açık, kapı açık. Polat, yollarımız ayrılıyor Polat. Beş akıncı al, şehzadenin sağ salim amacına varmasını sağla. Sana güveniyorum.
Sağ ol beyim. Sizi mahcup çıkarmayayım.